Selamlar. Bildiğiniz üzere sekiz ay önce satın almış olduğum Dell G on beş elli beş otuz oyuncu laptopu için o zamanki inceleme videomda da bahsetmiş olduğum üzere RAM arttırımına gittim ve RAM'i otuz iki gigabayta yükselttim. Şimdi bu RAM yükseltme görüntülerini vereceğim. Yalnız öncelikle dilerseniz bu RAM yükseltmenin ne kadar gerekli olduğunu konuşalım. Bazı arkadaşlar ne kadar fazla RAM o kadar hızlı oyun diye düşünüyorlar ya da kendi adıma ve benim gibi genelde laptopu ya da bilgisayarı video montaj ya da fotoğraf düzenleme amacıyla kullanan arkadaşlar da ne kadar RAM o kadar da hızlı render diye düşünüyorlar. İşte tam da bu sebeple bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Zira RAM laptopumda on altı gigabayttı ve ben de yaklaşık üç ay kadar önce otuz iki gigabayta yükselttim. Bunca zamandır kullanımımı da göz önüne alırsak artık bu otuz iki gigabaytlık RAM'in bir bilgisayarda ne kadar gerekli olduğu konusunda yeterince fikir sahibi olduğumu düşünüyorum. Hemen belirteyim ki on altı gigabayt ya da otuz iki gigabayt değişen neredeyse hiçbir şey yok. Şöyle ki oyunları düşünürseniz hali hazırda oynamış olduğum Counter Strike ikide mesela değişen hiçbir şey yok. Ya da video montajı yaparken kullanmış olduğum DaVinci Resolve'de, e, render süresinde de yine neredeyse değişen hiçbir şey yok. E diyeceksiniz ki şimdi o halde nerede fark var? Fark direkt örneğin örnek vermem gerekirse DaVinci Resolve'de edit esnasında örneğin eklemiş olduğumuz sinematik efektlerin akışında büyük fark var. Yani on altı gigabayt RAM'li iken ağır sinematik efektler eklediğimde bunun ön izlemesinde ciddi takılmalar, akabinde de videonun oynayışının yavaşlaması ve bundan dolayı da ses ile görüntü arasında bazen senkron farklılıkları oluşmasına neden oluyordu. Ben de böyle bir durumda pause yaparak görüntü ile sesin tekrardan eşleşmesini sağlıyor ve böylece de anlık ön izlemeyi görmeye devam ediyordum. RAM'i otuz iki gigabayta yükselttiğimde ise ilk fark ettiğim, açıkça söylemem gerekirse bu oldu. Ki artık ağır sinematik efektler eklediğimde ön izlemesinde neredeyse takılma yaşamıyorum ya da yaşasam bile oldukça ve hatırı sayılır oranda az ve kabul edilebilir olduğunu söyleyebilirim. Bu sebeple yine açıkça diyorum ama açıkça söylemem gerekirse RAM'iniz on altı gigabayt ise ve video edit uygulamaları kullanmayacaksınız. Bu size gayet yeterli gelecektir ve kesinlikle aman işte RAM'imi arttırayım falan diye düşünerek boşuna masraf ve harcama yapmayın. MacBook kullanıcıları için de yine bu durum birebir aynı şekilde gerçekleşiyor. Yani şu an için on altı gigabayt RAM'e sahip örneğin M iki işlemcili bir MacBook Air ya da Pro satın aldığınızda bu sizler için fotoğraf düzenlemeden tutun da gündelik işlemleriniz için yani hemen her alanda yeterli olacaktır. Üzerine bakmanıza gerek yok yani. Yalnızca video edit uygulamaları kullanacaksanız da zaten on altı gigabayt RAM en alt limit olarak olmalı ve kesinlikle işinizi görecektir ama daha rahat çalışma babında yirmi dört gigabayt ya da otuz iki gigabayt tercih edilebilir yine MacBook'larda.
Şimdi laptopu açma görüntüleri eşliğinde konuşmaya devam edeyim isterseniz. Laptopun altında toplam on adet küçük vida var. Şimdi bu vidaları gösteriyorum. Bu vidaları çıkarttıktan sonra şu özellikle yanlarda görmüş olduğumuz dört vidayı ise yalnızca gevşettikten sonra, zira bunlar çıkmıyor. Arka kapağı tırnağınız yardımıyla çentiklerinden kaldırarak çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz üzere laptopun içi oldukça iyi tasarlanmış. Burada ilk olarak batarya bağlantısını kesmeliyiz ki herhangi bir terslik olmasın. Akabinde yine de üzerinizde statik elektrik varsa diye onu da atmak için metal bir yüzeye dokunabilirsiniz ya da en garantilisi statik yükü alan eldiven takabilirsiniz. Burada RAM'leri görüyorsunuz ve RAM'in iki tarafındaki metali dışa doğru açarak RAM'i serbest bırakıyoruz ve akabinde de RAM'i dikkatlice çekerek çıkarıyoruz. Yeni RAM'i takarken de az önceki yapmış olduğumuz işlemin tam tersini yapıyoruz. Önce yuvaya oturtarak daha sonra da aşağı doğru bastırıyoruz ve klik sesini duyduğumuzda RAM takılmış demektir. Burada RAM'in bağlantı bölümündeki çentiğine dikkat etmelisiniz. Bu arada videoda görmüş olduğunuz RAM Crucial marka ama bu RAM'i yeni olarak satın almama rağmen gördüğünüz üzere kutu açık geldi ve ben de test etmek için de olsa taktım ve akabinde de geri iade ederek yine Dell'in de yazılımsal olarak optimize edildiği S K Hynix RAM satın aldım ve onu taktım. Bu sebeple ilk takmış olduğum RAM'e ait bilgileri de ekrana veriyorum ve daha sonra da satın alarak daha iyi optimize edildiğini düşündüğüm ve mümkünse de bunu önerdiğim, yani bu markayı bulabilirseniz bu markayı önerdiğim RAM'e ait bilgileri veriyorum. Dediğim gibi imkanınız varsa, yani bulabilirseniz S K Hynix satın alın. Bu arada laptop D D R beş dört bin sekiz yüz megahertz destekliyor ve bu bağlamda D D R beş beş bin altı yüz megahertz'te satın alabilirsiniz. Nasıl olsa yine dört bin sekiz yüz megahertz'te çalışacak laptopta. RAM takma işleminiz bittiyse laptopu açarken yaptığınız işlemlerin tam tersini yaparak geri kapatabilirsiniz. Bu arada laptopu yeni RAM'leri taktıktan sonra ilk açtığınızda siyah bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu normaldir demek istiyorum ve beklemeye devam edin. Birkaç dakika sonra laptop açılacaktır. BIOS'a giderek zaman ayarı yapmanızı isteyebilir. Dilerseniz BIOS'a girebilirsiniz zaman ayarı yapmak için ya da Windows'un açılmasına devam edebilirsiniz. Daha sonra bu ayarları, zaman ayarını Windows üzerinden de yapabilirsiniz. Akabinde RAM'lerinizi kontrol de edebilirsiniz Windows'tan. Bakalım yükselttiğiniz oranda bir RAM görüyor musunuz diye. Kanalıma destek olmak için de abone olabilir ve beğeni bırakarak yorumları da kullanabilirsiniz demek istiyorum. Evet, geldik bu videomuzun da sonuna. Sorularınız olursa az önce de belirttiğim gibi yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.